Bedriye belli seni tehdit etmişler. Ama bak biliyor musun? Benim de bir kızım var senin yaşında. İnan bana, sanki kızıma bu acıyı yaşatmışlar gibi bu işin peşini bırakmayacağım. Bak burada benim numaram var, tamam mı? Ne zaman istersen ara beni. Senin ifade vermen çok önemli bu soruşturma için. Tamam. Emin ol polisi harekete geçireceğim. Yakalanacak Ali. Sana bir daha zarar veremeyecek. Söz veriyorum sana.
Bedriye, niye ayaklandın? Yatsaydın biraz daha.
Taburcu dedi ya doktor. Ne güzel behliyorsunuz beni ya. Anam da yok ortalıkta.
Kızım ben koridordaydım. Uyuyakalmışım.
Yalan konuşma. Baktım yoktun. Neredeydin? Sen benden ne saklıyorsun Hasan? Anam neden gelmedi? Asla bırakmam kızım sen dediydi. Gitti mi yoksa yine? Benden ne saklıyorsun Hasan? Doğruyu söyle. Anam nerede?
Kızım, ben her zaman senin yanındayım. Hiçbir şeyden korkma. Ne para ne pul. Hiçbir şey bizi esir alamaz. Bak bana. Bak ben bu kadarcık bir kadınım. Ezdiler, acı çektirdiler ama hiçbirine pabuç bırakmadım.
Ben yapamam onu. Yapamam ben.
Eğer sen yapmazsan o Ali cezasını çekmeyecek. O beni bıçakladığı için değil, seni istismar ettiği için hapse girmeli. Bırak cezasını çeksin. Amcan gibi adam sayılmasın.
Peki bana ne olacak ana? Bir erkek beni bu halimle sever mi? Namussuz demez mi?
Gel buraya. Gel. Kızım at bunları kafandan. Namus dediğin akıldadır, yürektedir. Asıl o namussuz sen değil. Ama ben sana bunları kimin söylediğini biliyorum. Kızım senle onlar bir mi? Senin önünde pırıl pırıl bir gelecek var kızım. Bırak bu bağnaz fikirleri. Bir de sana bir şey söyleyeceğim. Sevda dediğin birisini yaralarıyla sevmektir. Bu senin hatan değil. Sen utanılacak hiçbir şey yapmadın.